Efendim Arzu Parlak ile Sektörün Liderleri programından herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Neredeyiz? Aptal Meydanı, Tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'nın imalathane bölümündeyiz. Ustacığım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Simidiniz çok meşhurmuş, çok da güzelmiş.
Evet.
Nasıl peki yapıyorsunuz? Şu anda simidi yoğuruyorsunuz sanırım, şekil veriyorsunuz.
Şu anda simidi halka şeklinde yapıyoruz. İlk etap hamurumuz zaten şu anda kazanda hazır.
Evet.
Hamurumuzu yoğuruyoruz.
Evet.
Gramajını da koparıyoruz.
Evet.
Ondan sonra gördüğünüz gibi
En sonda sanırım, en sonda susama buluyor.
halka olarak ben simidimi bağlarım, buraya koyarım, arkada susama devam eder.
Evet. Adil Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, en sonda değil mi Adil Usta? En sonda susama bulayıp ne yapıyoruz?
Evet. Aynen susamlıyoruz.
Fırına gidiyor değil mi?
Hayır, biraz dinleniyor. Ondan sonra pişmeye gidiyor.
Ne kadar güzel. Elinize sağlık, kolay gelsin diyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım. Ekrem Usta'dan simidinin yapılışını, Adil Usta'da susama bandığını ve sırada da ne var ustam?
Kır pidesi yapıyoruz.
Kır pidesi yapıyorsunuz.
Evet.
O yediğimiz kır pideleri bunlar mı?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz ustam hamurunu? İçinde ne var?
Hamurumuzu yoğuruyoruz. Su, un, maya yoğurduktan sonra dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra ufaktan kesiyoruz gramaçla.
Malzemesinde ne var ustam? Malzemesi neler var?
Bu malzemesi özellikle Seyidoğulları'na ait tavuk kuşbaşı. Bursa'da yok. Özellikle biz yapıyoruz.
Efendim şu anda tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'nın imalat bölümündeyiz. Yanımızda Ömer Usta var. Ömer Ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim ablacığım. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, çok iyiyiz. Şimdi ne yapacaksınız usta? Ekran başındaki izleyicilerimiz için bir gösterimi söyleyebilir miyiz? Anlatabilir miyiz?
Bursa özgü olan tahinli pidemizin açılış şeklini yapacağız. Şimdi bu yuvarlamış olduğum hamurumuz dinlenme sürecinde şu anda.
Normal hamurun içerisinde su, Un, başka bir şey, özel bir şey katıyor musunuz?
Tabii tuz, şeker, sıvı yağ ve maya.
Evet, mayalandı şu anda hazır halde.
Evet, hazır halde şu anda hamurumuz dinlenmiş olan hamurumuzu açıyoruz.
Şekil verelim.
Tabii başlayalım.
Başlayalım abi o zaman. Evet, Seyidoğulları, tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'nda şu anda tahinli pide, diğer adıyla da tahanlı pide. Yani hem tahinli diyelim hem tahanlı diyelim. Her iki tarafında gönlünü alalım. Bu şekilde tahinli pidemiz yapılıyor.
Evet.
Ustamızın marifetli ellerinde değil mi ustam?
Teşekkür ederim ablacığım.
Nasıl ustam? Hani bunu nasıl yapıyorsunuz? Ne kadar sürede fırında kalıyor? Ve hani rağbet oluyor mu? Şekerini ne kadar koyuyorsun?
Zaten bu şehrimizin özelliği bu. Tahinli pide Bursa özgü bir üründür. İnsanların vazgeçilmez, sabah kahvaltısında vazgeçilmez üründür. Tercih ediliyor yani.
Şekerini nasıl ayarlıyorsunuz? Hani bazıları çok şekerini fazla koyuyor, çok tatlı. Orantısını nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bizim yıllarda gelen bir el alışkanlığımız var.
Evet, göz kararı derler.
Tamamen yani göz kararı değil de el alışkanlığı. Normal adam teraziye bizim yıllardır vermiş olduğumuz şeyden dolayı onu rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz.
Tamam. Şu anda hangi aşamayı yapacağız?
Şu anda doluma hazır, tahin pidemiz doluma hazır vaziyete geldi. Tahinimizi alıp ve dolduracağız efendim.
Tamam, dolduralım o zaman.
Tabii ki.
Hı hı.
Tabii. Hemen tahinimi alıyorum.
Bakalım pişmiş halinde göreceğiz. Peki pişmiş halinde kısa zamanda göreceğiz.
Şekerini.
5 dakika içerisinde de sanırım pişecek değil mi?
Evet, 5 dakika pişecek efendim. Şekerini tabii.
Peki o zaman fırına veriyoruz.
Tabii ki.
Peki hadi bakalım.
Tabii.
Şimdi tahinlerimiz pişti. Ömür Usta şu anda alıyor fırından.
Evet.
Evet, enfes bir görüntü gerçekten. Bu çıkan tahinli, diğer adıyla tahanlı pidemizi şimdi de vatandaşlarımıza ikram edeceğiz.
Efendim şu anda Tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'nın teras katındayız. Bakalım şöyle güzel hanımefendiler var. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nesini beğeniyorsunuz Tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'nın?
Doğru söylemek gerekirse ben bugün ilk defa geldim.
Evet.
Ben hani arkadaşlar getirdiler, simit yiyeceğiz.
Ne yiyeceksiniz? Simit yiyeceksiniz. Siz efendim hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ne yiyeceksiniz?
Sizler nasılsınız? Simit yiyeceğim ben.
Simit yiyeceksiniz.
Onu seviyorum.
Siz çok şıksınız hanımefendi. Ne yiyeceksiniz? Hoş geldiniz.
Simit ve tahinli.
Simit ve tahinli yiyeceksiniz. Gerçekten çok güzel, iyi bir seçim yaptınız. Siz efendim hoş geldiniz. Sizler neler yiyeceksiniz? Kamera görsün, ben şöyle gideyim. Evet, hanımefendileri çekelim lütfen.
İlk defa geliyorum, simit yiyeceğim.
İlk defa geliyorsunuz ama memnun kalacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz.
Bakacağız.
Gurme misiniz?
Olabilir.
<laughs> Peki, afiyet olsun. Efendim merhabalar. Bir çiftimiz de var. Hemen onlarla yapalım. Beyefendiyle yapalım. Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bakıyorum da börek var, simit var. Nasıl? Tattınız mı? Biraz simitten yemişsiniz ama nasıl?
Vallahi ben Bursalı olarak ilk defa geliyorum. Yani ilk defa geliyorum.
Seyidoğulları'na mı ilk defa geliyorsunuz?
Ama gayet de güzel şu an.
Bundan sonra da gelirsiniz herhalde.
İnşallah kısmetse.
Peki sizi de görmek isteriz.
Teşekkür ederim.
Başka boşnak böreğimiz var, gözlememiz var. Hangilerini yediniz?
Vallahi her tattan tatacağım işte birer tane.
Peki afiyet olsun, sağ olun. Çekimlerimiz devam ediyor. Birazdan sokak röportajlarımıza ve işletme sahipleriyle röportajlarımıza başlayacağız. Hadi bakalım. Merhabalar, hoş geldiniz.
Bulduk.
Nasıl buluyorsunuz Tarihi Seyidoğulları Fırını simidini?
Biz çok beğeniyoruz. Yani özellikle çocuklarım var benim. İki tane çocuklarım çok seviyor. O yüzden yani öyle kuyruk muyruk dinlemiyoruz. Geliyoruz gidiyoruz.
Çok güzel. Ne alacaksınız peki şu anda?
Simit ve tahinli almayı düşünüyoruz işte. Her zamanki gibi, evet.
Simit ve tahin. Peki, teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Ne alacaksınız siz de?
Biz varsa boşnak böreği alacağız.
Boşnak böreği. Çok seviyorsunuz boşnak böreği.
Evet. Diğer yerlerinde olmadığı için burayı seviyoruz.
Simidi nasıl buluyorsunuz tahinli pideyi?
Simidi hiç farkı yok diğerlerinden.
Değil mi?
Beğeniyoruz.
Gayet.
Biz de beğeniyoruz. Evet.
Peki afiyet olsun. Hemen şöyle dönelim. Kameraman arkadaşım da. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Ne alacaksınız? Tarihi Seyidoğulları'ndan tahinli pide alacaksınız.
Tahinle, tahinle alacaktım ben.
Başka ne alacaksınız? Simit değil mi?
Simit alacağım.
En güzeli de o zaten.
Aynen.
Nasıl buluyorsunuz Seyidoğulları'nın simitlerini, tahinli pidelerini?
Simiti iyi. Yani tanesini de bakacağım şimdi. Geçen şeyde Tophane'de şey yapmışlar.
Orada yemişsiniz.
Evet, evet.
Şimdi bu Seyidoğulları'nın tahinli pidesi ve simidi çok güzel. Denemenizi de tavsiye ediyoruz.
Tamam.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Peki tahinli pideyi deneyecek misiniz? Boşnak böreği var, gözleme var karışık.
Olabilir, deneyebilirim.
Peki afiyet olsun. Teşekkürler. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Ne alacaksınız?
Simit alacağız.
Başka ne almayı düşünüyorsunuz?
Simit seviyoruz, simit alacağız. Evet.
Peki, merhaba. Evet, devam ediyoruz röportajlarımıza. Efendim afiyet olsun, merhabalar.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Tahinli pide yiyorsunuz.
Evet, Erzurum çok beğeniyorum.
Nasıl, beğeniyor musunuz?
15 gündür Erzurum'daydım. Bu özlemi bir an önce bitmesini bekledim. Arabadan indim, direkt buraya geldim. Şu anda Osmanlı kültürümüzün geleneğini devam ettirmek istiyorum. Ve lezzetiyle, tadıyla, sıcaklığıyla, personelin hoşgörülü güler yüzüyle, tadı, lezzetiyle bambaşka bir şey. Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Şu an bir tane yiyorsunuz ama
Yani kameraları görünce utandım. Gerçek.
daha da yiyeceksiniz yani.
Aynen.
Peki başka ne yemeyi düşünüyorsunuz? Mesela Arnavut böreği var.
Simit, börek hepsinden alıyorum. Mümkün olduğu kadar her zaman buraya gelmeye çalışıyorum.
Her hafta veya hafta içi geliyor musunuz ailenizle birlikte?
Haftada 3-4 gün geliyorum. Haftada 3-4 gün geliyorum. İşten çıktıktan sonra yorgunumu atıyorum burada. Çayımı da içiyorum.
Desenize burada huzur buluyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki afiyet olsun. En uğrak, en işlek bölgelerinden biri olan Aptal Meydanı. Tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'ndan sesleniyoruz. Ailenizle birlikte gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Nasıl, memnun musunuz?
Memnunuz. Geliyoruz her zaman.
Her zaman mı geliyorsunuz?
Evet, geliyoruz.
Siz efendim?
Memnunuz, memnunuz.
Siz meşgulsünüz şu anda. <laughs> Ne yiyorsunuz? Tahinli pide mi yiyorsunuz? Ay tahinli pide. Memnun musunuz tahinli pidemizden?
Teşekkür ederim, memnunum.
Bile geldik yani sahura.
Ramazan'da.
Evet, sahura bile geldik.
Ne güzel. Peki afiyet olsun. Hoşçakalın. Hoş geldiniz. Ne almayı düşünüyorsunuz?
Simit.
Simit alacaksınız. Peki tahinli pideyi almayı düşünüyor musunuz?
Onu da düşünüyorum, evet.
Nasıl, lezzetli buluyor musunuz?
Tabii ki yani. Onun için buradayız zaten. Lezzetli olmasa burada işimiz olmaz yani.
Değil mi? Peki afiyet olsun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne alacaksınız?
Simit alacağım.
Başka ne alacaksınız?
Ve tahinli alabilirim.
Beğeniyor musunuz Seyidoğulları'nın tahinli simidini?
Her zaman buradayız.
Peki teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyiyim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ne alacaksınız tarihi Seyidoğulları?
İstanbul'dan misafirim geldi. Buranın namını O şimdi oturuyor orada.
İstanbul'dan geldi. Evet.
Ben hem tayinli alacağım hem de simit alacağım.
Peki afiyet olsun diliyoruz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ne almayı düşünüyorsunuz tarihi Seyidoğulları fırında?
Misafirlerim var İsviçre'den.
Sizin de mi misafirleriniz var İsviçre'den?
İsviçre'den özellikle Bursa'nın meşhur simidi varmış.
Evet. Seyidoğulları'nın simidi, kahvaltısı, boşnak böreği, kır pidesi çok meşhur. Denediniz mi?
Şimdi deneyeceğim ben. Bursalıyım ben. Bursalıyım ben. Vakit olmuyor. Yerler gelemezler, yabancılar dışarıdan gelip yerler. Yeğenim dedi meşhur simidi varmış. Dedim gidip çıkalım dedim bakalım.
Afiyet olsun efendim. Efendim siz mi İsviçre'den misafirinizle? Evet, hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız?
İyi. Sen?
İyiyim ben de. <laughs> Peki afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Sağ olun. Bugün açılışımız 50. yılında özel açılışımız var. Siz de buradasınız. Ne almak istiyorsunuz?
Şöyle, öncelikle 50. yıl olduğunu bilmiyordum. Ben İstanbul'dan geldim daha bu sabah. Evet, aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun size de. Şöyle, ben simit ve tahinli pidenin ünlü olduğunu duydum. Ben de aslen Denizliyim. Bizim orada da var tahinli pide ama hiç benzetememiştim. Asıl tahinli pide ama simit de alacağım.
Evet. Peki şimdiden afiyet olsun dileyelim sizlere. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bakıyorum ki gözleme, simit, tahinli pide var. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çayımız da geldi. Evet. Nasılsın? Memnun musunuz?
Çok memnunuz. İlk defa gelmiyoruz buraya.
Daha önce Seyidoğlu'na geliyorsunuz.
Evet, ilk fırsatta kaçıyoruz zaten buraya biz.
O ekmek de almışsınız. Değil mi?
Götüreceğiz.
Çok güzel. Afiyet olsun. Siz efendim memnun musunuz? Nelerden memnun?
Simidini çok beğeniyorum. Tahinlisini çok beğeniyorum. Ekmeği özellikle çok şahane.
Evet, ekmeği de görebiliriz. Bakın. Kamera eğer arkadaşım rahat alabiliyorsa ekmeğimiz de gerçekten çok güzel. Çok da iyi yapılmış, en iyi hamurdan yapılan ekmektir. Afiyet olsun, teşekkür ederiz. Hemen şöyle arkadaşlarımıza bir kuyruğa girelim, bakalım. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet, ne alacaksınız?
Pide.
Pide, kır pidesi mi?
Evet.
Kır pidesini çok seviyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Simidi nasıl buluyorsunuz, tahinli pideyi?
Simit de güzel. Ayrıca tahinli pide harika.
Değil mi?
Evet.
Yediniz mi?
Yiyoruz pazar günü, geliyoruz arkadaşımla sürekli.
Ne güzel. Peki afiyet olsun. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok şükür sizi sormalı.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Nasıl buluyorsunuz ürünlerimizi?
Güzel. Gayet iyi.
Ne yediniz?
Her pazar gidiyoruz. Hepsinden yedik ya.
Değil mi? Memnunsunuz.
Memnunuz çok.
Peki afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Neler yediniz tarihi Seyidoğulları Taş Fırın'da?
Efendim buranın en güzel simidi, tabii ki simidini yemeden olmaz. Simidini yedim. Ondan sonra ailecek arkadaşlarımız da zaten orada oturuyor. Tahinli pidesini de yedim.
Yediniz mi tahinli pidesini?
Çok güzel.
Nasıldı?
Tahinlisi de çok güzel. Yani böyle zaten yerken o sıcak akışkanlığını o veriyor yani.
Değil mi? Başka ne yediniz? Yani yanı sıra kır pidesi var, boşnak böreği var.
Ya hepsini denemedim ama o ıspanaklı o kır pidesini, onu aynen gözlemeyi onu denedim.
Gözleme.
O da çok güzel oluyor. Zaten burada hazır yapılıyor gördüğünüz gibi. Onu da denedik. Tabii yanında simit, tahinli ve pizza çeşitleri falan. Bunlardan çok memnun kaldık. Çok da güzel yani.
Her hafta gelir misiniz?
Her hafta pazar sabahı burada yapabiliriz. Evet, kesinlikle.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim Arzu Parlak ile Sektörün Liderleri programından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz programımıza. Efendim yeni mekanlar, yeni yerler keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere gıda sektörünü tanıtacağız. Şöyle ki en iyi simidi, en iyi poğaçayı, en iyi kurabiyeyi, en iyi tahinli pideyi, diğer adıyla tahinli pideyi, diğer adıyla da tahanlı pideyi, iki tarafında gönlünü almak lazım. En iyi kır pidesini ve daha nicesini nerede yiyebiliriz diye soracak olursanız, işte bunun adresi Seyidoğulları Tarihi Taş Fırın'da. Bugün Bursa'nın en uğrak, en işlek bölgelerinden biri olan Aptal Meydanı Tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'ndan sesleniyoruz. Ailenizle birlikte gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. İlk öncelikle hemen bizler Resul Bey'le başlayalım. Ya da büyüğümüzdür. <laughs> Direkt Yücel Bey'le başlayalım diyelim.
İkimiz de heyecanlıyız evet.
<laughs> Heyecana gerek yok. Normal olun. Heyecanınızı alırız şimdi biz. Efendim, şimdi de Tarihi Seyidoğulları Taş Fırın İşletme Müdürü Sayın Yücel Erdoğan Beyefendi ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Arzu Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
İşler gayet çok güzel, değil mi?
Güzel, güzel. Çok.
Bugün de kalabalık.
Bugün de yoğun bir halkımızın teveccühlerine mazhar olmanın gururunu, onurunu yaşıyoruz. Sizler de bize bu fırsat verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Efendim öncelikle Tarihi Seyidoğulları kaç personel çalıştırıyor?
Optimal olarak 19-20 civarında personel istihdam edilmektedir.
Bayağı da büyükmüş gerçekten. <laughs> Efendim peki vatandaş en çok hangi unlu mamulleri, ürünleri tüketiyor ve seviyor?
Şimdi Arzu Hanım, bu bölge Aptal Mahallesi olarak anılıyor ve simidiyle çok ünlü. Tayinisiyle çok önem arz eden bir yer. O vesile insanlarımız çok yoğunluk, rağbet gösteriyor. En çok burada simit ve tayinli simit gidiyor. Tayinli gidiyor.
En çok tüketilen onlar.
Tüketilen onlar Arzu Hanım.
Peki. Efendim, simidinizin bu kadar güzel olmasının sebebi nedir? Kullandığınız unun özelliği var mı? Yoksa tarihi Seyidoğulları taş fırınında piştiği için mi bu kadar güzel?
Şimdi Arzu Hanım, bunu birkaç faktörde izah etme, ifade etmek mümkündür. Birincisi, mevcut fırınımız odunla yakıyor. Odunla piştiği için ayrı bir kalite ve kantite, ayrı bir aroma katıyor. Normal elektrik fırınlardan çok farklı olarak kalitesi ve kantitesi, aroma özellikleri buradan kaynaklanıyor. İkincisi de hijyen konusuna gireceğim ama hijyenik başta olmak üzere hani ya, aldığımız ürünlerin
Sorularımızın arasında hijyen de var.
hijyende ham maddesinin en önemli firmaların en önemli kalite marka neyse onu almaya çalışıyoruz. Yani unun diyelim piyasada en kaliteli, en güzeli hangisi onu alıyoruz. Susam en kalitelisi hangisi onu alıyoruz. Tayini hangisi kalitelisi onu alıyoruz. Hiçbir zaman ucuz olup da kaliteden şaşmamaya, ödün vermemeye genel temel prensip ve mihenk taşı olarak kabul ediyoruz, telakki ediyoruz. Evet abi.
Burada ben gerçekten şimdi tahinli pideyi görüyorum. Şu nedir Yücel Ustam?
O bizim
Dereotlu poğaçamız değil mi?
dereotu poğaça.
Kır pidemiz. Bunlar neydi?
Çiğ börek diye geçiyor.
Çiğ börek değil mi? Bunlar da cevizli lokum.
Onlar da ceviz.
Baklavamız vardı ama baklavamız hemen arkadaşlardan rica edelim. O baklavamızı da getirsinler ki ona göre baklavamızı da yapalım. Yücel Bey, şunu da sormak istiyorum. Sipariş alıyor musunuz? Mesela bayram için baklava siparişi, normal günler için börek siparişi alıyor musunuz?
Tabii bayram özellikle müstesna zamanlardan birisidir. Sadece bayrama münhasıran değil de devamlı olarak bu tür siparişleri alabiliyoruz. Ve vatandaşlarımız da memnuniyetle bunları bize gösterebiliyorlar yani.
Peki müdürüm, sipariş diyelim verdik. İşte baklava siparişi, börek siparişi. Bunlar hani bir iki gün önceden mi sipariş veya arife günü önceden mi sipariş? Ne zaman sipariş vermeli?
Bir iki gün önceden verilmesinde sipariş verilse fayda vardır. Çünkü bunun temini, tedariki hakikaten bir zaman alıyor. Pişmesi, olgunlaşması, servis yapılması zamana ihtiyaç duyulmaktadır. O vesileyle bir iki gün önce söylenirse fayda var.
Peki bu kadar güzel, kaliteli hizmet veriliyor. Hijyene de dikkat ediliyor mu?
Evet, hijyen zaten olmazsa olmaz prensiplerimizden birisidir. Hijyen şu demektir. Aslında halk arasında temizlik anlamında telakki ediliyor. Ama sağlıklı bir yaşam için yürütülen, icra edilen tüm faaliyetleri kapsıyor. Hijyende kimyasal, fiziksel ve biyolojik faktörler çok önemli faktörlerden birisidir. Özellikle biz şimdi elle temas ediyoruz. El ve düz yerlerde mikroorganizmaların, ellerimiz süratle kirleniyor.
Vatandaş da pandemiden sonra daha bir dikkatli olmaya başladı.
Daha hassasiyeti arttı. Bizim de zaten doğamızda, kültürümüzde temizlik unsuru çok fazla inkişaf etmektedir, öyle diyelim. Ama el temizliğine ayrı bir önem vermek lazım. Zira mikroorganizmaların üremesi, türemesi açısından mikroorganizmalar Kirli yerleri, pis olan yerleri sevdiğinden dolayı hijyenik yerlere, hijyenik faktörlere dikkat etmeye çalışıyoruz. Patolojik, bakteri veyahut da mantarı enfeksiyonları önüne geçmek için temizlik faktörü, hijyenik faktörü olmazsa olmazların başında geliyor. Evet, başında.
Teşekkür ederim. Son sorumuz olacak. Peki kalabalık bir topluluk geldi diyelim. Çoluk çocuk vesaire kahvaltı yapmak istiyorlar. Bunun için ailevi bir yeriniz var mı?
Arzu Hanım, bizim
Ve kahvaltı çeşitleriniz müdürüm?
ikinci katımız fevkalade bu hizmeti verecek bir kapasitededir. Kahvaltı türü olarak da peynir çeşitlerimiz olmak üzere zeytinimiz ve fevkalade güzel de çayımızla bunu taçlandırmamız mümkündür.
Çay demişken hakikaten ben her yerde çay içiyorum sayın seyirciler ama gerçekten hani Seyidoğulları'ndaki çay bambaşka. Herhangi bir özelliği, bir sırrı var mı?
Teşekkür ediyorum. Her üründe olduğu gibi çayda da aynı hassasiyet. Yani kalite ve kante adına ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. İnanın evimizin ötesinde çay kalitesini temin edip ona göre yapmaya çalışıyoruz. Bu vesileyle halkımıza zaten çay konusunda, diğer ürünler konusunda teveccühlerini bizden esirgemiyorlar. Tekrar tekrar çay içiyorlar. Tekrar simit veya tahin yemekte bir rağbet gösterebiliyorlar.
Çayda da sizin özelliğiniz var yani, parmağınız var yani, değil mi?
Tecrübeye biraz önem vermeye çalışıyorum. Tecrübeli abilerimizden bunu öğrendim. En iyi çay nasıl olur, nasıl yapılır diye.
El aldınız yani.
<laughs> El aldık. Onların görüşleri istikametinde yapmaya çalışıyoruz. Halkımızın teveccühü de şunu göstermiştir. Biz istikametimiz iyi yoldadır diye. Kaliteden ödün vermeden, hijyenik şartlardan, kriterlerden ödün vermeden yolumuza, faaliyetlerimizi devam etmeye çalışıyoruz. Size çok teşekkür ediyorum bu vesileyle. Bu röportaj fırsatını, bu güzel zamanlama istisnayı bize tanıdığınız için şükranlarımı tekrar sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Rica ederim. Ne demek? Efendim yayın konuğumuz Seyidoğulları Taş Fırın İşletme Müdürü Sayın Yücel Erdoğan'ın sorularımızı yanıtladı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ve bir diğer konuğumuz, efendim programımız Seyidoğulları Tarihi Taş Fırını'ndan devam ediyor. Şimdi de yanımızda Seyidoğulları Taş Fırın İşletme Sahibi Sayın Resul Öztürk Beyefendi ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, çok sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Güzel bir ortam, gerçekten ruhevi bir haldeyiz. Peki Resul Bey, nasıl başladınız bu sektöre, nasıl atıldınız?
Bizim sektöre başlamamızın öncülüğü padişahlık sistemi gibi babadan oğula geçme sisteminden dolayı 1945'te dedemiz Gülbey tarafından kurulan müesseselere babadan oğula devam etmekte. Bize de bu şekilde bulaşmış olduk yani.
Peki devam ediyoruz. Başka şubeleriniz var mı? Varsa nerede ve onlar da neler üretiyor? Mesela unlu mamulleri mi üretiyor?
Takribi 8-9'a yakın şubelerimiz var. Genellikle müşterilerimizin rahat bir şekilde ulaşılma sağlayabilecek mevkilerde zaten iş yerlerimizi kurmaktayız. Aynı şekil üzerinde gıda sektörüne devam ediyoruz. Unlu mamulleri Simit, ekmek, işte tayini tarzı iş yerlerimiz devam etmektedir.
Yine Aptal Meydanı'nda olan poğaça, simit, tahinli pide yani orada da mevcut.
Mevcuttur bütün şubelerimizde.
Peki bir işletme sahibi olarak ve sektörün lideri olarak yeni yetişen gıda sektöründe yer almak isteyen gençlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle genç kardeşlerimize tavsiyelerimiz her ne yapmak isterlerse öncelikle sevdiği işi yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü insan sevdiği işi yaptığı zaman koşul ve imkan şartlar ne olursa olsun her neticeye katlanıp o işi başarmak için elinden gelen mücadeleyi yapar. Azmi, çalışkanlığı, dürüstlüğü, efendiliği hiçbir zaman elden bırakmadan büyüklerinden ne gördüyse uygulamalarını tavsiye ederim.
Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkürler bize bu imkanı sunduğunuz için. Ayağınıza, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Tarihi Seyidoğulları Taş Fırını'ndan yayınımız sona erdi. Sizlere aile katından, buradaki aile katından sesleniyoruz. Bir başka programda, bir başka tanıtımda tekrar karşınızda olmak dileğiyle esen kalın, hoşça kalın.